Evet, değerli basın mensubu arkadaşlarım, bugün sizi yeni hastanemizde ağırladık. Bildiğiniz üzere on yedi Mart iki bin yirmi beş tarihinde hastanemizin poliklinik bölümünü hizmete açmıştık. Ee, bu hizmet neticesinde yaklaşık bugüne kadar kırk üç bin hasta A blok dediğimiz dört yol yerleşkesi polikliniklerimizde hizmet aldı. Bu hafta sonu itibariyle de polikliniklerimize ilaveten acil servisimiz, yoğun bakımlarımız, ameliyathanelerimiz, yataklı servislerimiz ve anjiyo ünitemiz de hizmete girdi. Bugün birlikte gezdik. Acil servisimizin kapasitesini önceki hastanemize göre daha da arttırdık. Yine tıbbi cihaz donanımında yapay destekli M R görüntüleme cihazıyla tıbbi cihaz envanterimizi genişlettik. Müşahedede yataklı sedye sayımız, kırmızı alan sayımız, bunlar hep sayısal olarak arttı. Yine, e, çocuk hastalıklarının acil servisi ve kadın doğum hastalıklarının acil servisi olarak da farklı alanlarda kapasite artışına gittik. Bildiğiniz üzere, e, acil servisimizde bunları gezdik ve gördüğünüzde hastaların özelliklerine göre giriş yerleri farklı. Yaklaşık, e, altı ayrı girişimiz var özellikle hasta grubuna göre. Bunun da sonucu olarak acil servis içindeki yoğunluğu azaltmayı planladık. Yine ameliyathanelerimizi gezdirdik sizlere. on iki odalı ameliyathane ünitemiz var. Aynı anda artık on iki ameliyatı gerçekleştirebilme potansiyelimiz olacak. Anjiyografi cihazımız, önceden tek anjiyografi cihazımız vardı. İkincisini de Sağlık Bakanlığı tarafından hastanemize kazandırdık ve böylelikle de artık iki anjiyo cihazımız hizmet vermekte. Ee, yukarı hastaneden diğer anjiyo cihazı da en kısa zamanda yeni hastanemize gelecek ve iki cihaz olarak da burada hizmet vereceğiz. Onun dışında toplamda has-, yataklı hasta, yataklı servis sayımız beş yüz. Ee, Çok az bir kısmı yukarıda kaldı. Yaklaşık yüzde seksen yataklı e, servisler bizim dört yol yerleşkemizde olacak. Yüzde yirmisi de yukarı hastanemizde hizmet vermeye devam edecek. E, bilindiği üzere e, yaklaşık bir ay kadar bir süreçte bizim bu planlamalarımızın sonunda hastanemizi hizmete açmış bulunuyoruz. Burada gerçekten e, hastalarımız en üst seviye sağlık hizmetini en ehil ellerden, en güler yüzlü ve işini en iyi yapan personel tarafından sağlık hizmetine ulaşmalarını amaçlıyoruz. Burası yeni bir hastane, tıbbi donanımları yeni, diğer e, konfor alanları, hizmet alanları yeni. Sizlerden, halkımızdan özellikle e, nacizane isteğimiz, tabii ki biz elimizden geldiğince gerek temizlik olsun, gerek güvenlik olsun, bunları en üst seviyede personellerimizle takip ederek yapmayı hedefliyoruz. Ama e, kullanıcılarımızın da aynı ehemmiyeti göstererek, e, sonuçta devlet malıdır, hepimizin malıdır. Bu e, hastanemize, hastanemizde kullandıkları yataklara, koltuklara, lavabolara e, sahip çıkmalarını istiyoruz. Bu da bizim için nacizane halkımızdan bir istek. İnşallah sağlıklı günlerde yeniden bir araya geliriz. Ben size teşekkür ediyorum.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü, Erzincan Yıldırım Akbulut Havalimanı'nın iki bin yirmi beş yılı Mart ayına ait havayolu, uçak, yolcu ve yük istatistiklerini kamuoyu ile paylaştı. Verilere göre Mart ayında iç hat yolcu trafiği yirmi sekiz bin yirmi üç kişi olarak gerçekleşti. Aynı dönemde iç hatlarda iniş kalkış yapan uçak sayısı iki yüz otuz üç olurken toplam yük trafiği ise yüz seksen üç ton olarak kaydedildi. iki bin yirmi beş yılının ilk üç ayını kapsayan Ocak-Mart döneminde Erzincan Yıldırım Akbulut Havalimanı'nda toplamda yolcu trafiği seksen yedi bin beş yüz on dört, uçak trafiği altı yüz elli yedi, yük trafiği ise altı yüz seksen üç ton oldu. Erzincan'da bir türlü gelmeyen bahar ve yoğun kar örtüsünün ardından doğadaki yiyecek kaynaklarının azalmasıyla birlikte tavşanların tarım alanlarına yönelmesi genç fidanlara zarar verdi. yüz yetmiş beş adet genç fidandan oluşan bahçede ciddi zarara yol açan tavşanlar üreticileri zor durumda bıraktı. Bu durum üzerine harekete geçen Bitkisel Üretim ve Bitki Sağlığı Şube Müdürlüğü ekipleri zarar gören bahçede incelemelerde bulunarak çiftçi Süleyman Arslan'a yerinde çözüm önerileri sundu. Ekipler fidanların yeniden güçlendirilmesi, zararın azaltılması ve tekrar yaşanmaması için çeşitli biyoteknik ve mekanik önlemler hakkında bilgilendirme yaptı.